Milliyet T V'den iyi günler. Bir son dakika gelişmesiyle karşınızdayız. Ege Denizi'nde Bozcaada açıklarında altı nokta iki büyüklüğünde bir deprem meydana geldi. Deprem Edirne, Tekirdağ, İzmir, Bursa, Eskişehir, Kütahya ve Çanakkale'de de hissedildi. Çanakkale Valisi can ve mal kaybının olmadığını açıkladı. altı nokta ikilik depremin artçılarının da dört nokta beş ile beş arasında olabileceği bildirildi.
İstanbul'da saat on altı on altıda Marmara ve Ege bölgesinde hissedilen bir deprem meydana geldi. Kandilli Rasathanesi'nden alınan bilgiye göre merkez üssü Bozcaada açıkları olan altı nokta iki büyüklüğündeki deprem İzmir, Bursa, Çanakkale, Kocaeli, İstanbul, Balıkesir ve Edirne'de hissedildi. Deprem vatandaşlar arasında paniğe yol açarken internet ve telefon bağlantılarında da sıkıntı yaşattı. Afet ve Acil Durum Yönetimi Başkanlığı ise merkez üssü Ege Denizi olan depremin büyüklüğünün altı nokta iki olduğunu açıkladı. İlk bilgi depremin büyüklüğünün beş nokta sekiz olduğu yönündeydi. Depremin ardından yaptığı açıklamada vatandaşlara geçmiş olsun diyen Çanakkale Valisi Güngör Azim Tuna, depremin süresi otuz saniye ile bir dakika arasında sürdü. Şu ana kadar herhangi bir can ya da mal kaybı olmadı diye konuştu.